Peçe dört çarpı dörtten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cihan. Yine harika bir projeyle beraberiz. Muğla'dan gelmiş olan aracımıza harika işlemler yaptık. Bu videoda bunları sizlerle beraber inceleyeceğiz. Bugünkü konuğumuz yeni Ranger Wildtrak. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmenizi, aynı zamanda güncel işlerimizi Instagram'dan lütfen takip etmeyi unutmayın. Yapıcı ve eleştirisel yorumlarınızı da videonun yorumlar bölümünden bizlere bırakabilirsiniz. Sizlerin değerli görüşlerine çok ihtiyacımız var. Bu konuda hiçbir şüpheniz olmasın. Bize çekinmeden tüm soruları, aklınıza gelen her şeyi yorumlar bölümünden yazabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim arabamıza. iki bin yirmi üç modelde biliyorsunuz Ranger kasa değiştirdi ve şu anda Ranger ve Amarok furyası var. Biz şu an yeni bir Ranger'la beraberiz. Beyaz bir araba. Beyaz arabada herkesin bir ön yargısı var açıkçası. Nasıl olur, nasıl biter? Bence çok kompakt ve güzel bir renk olarak gözüküyor ve harika işlemler yapılabiliyor bu arabalar arkadaşlar. Renk uyumlanmasına en müsait olan renk zaten beyaz olarak diyebiliriz. Şimdi bunları hep beraber göreceğiz. Ardından şöyle arabanın etrafında bir soru cevap yapalım. Neler yapacağız? Onları hep beraber bir bakalım.
Abi şimdi öncelikle araçta neler yapıldı? Biz ne yaptık bu arabaya? Aksesuarları neler?
Şöyle söyleyeyim Abdullah, biz bu araba bize standart olarak geldi. Arabada ilk yapmamız gereken işlemler nedir? Biz arabayı step by step olarak üçe ayırıyoruz. Diyoruz ki ilk başta alttan başlayalım. Sonrasında arabanın arka, ön ve en son dış aksamın tamamen bitirme işlemleri olarak görüyoruz. Araba bize gelir gelmez ilk yaptığımız işlem Iron Man Foam Cell Pro yükseltme kitiyle beraber arabayı yükselt. Sonrasında altında yüz on beş yetmiş on yedi bir A T B F Goodrich'in A T lastiğini kullandık. Eksi on E T bir jant kullandık arkadaşlar. Bu arabada Daha öncesinde kullandığımız jantlardan ziyade farklı bir model var bu jantta. Biz de daha çok beğendik, müşterimizin seçimine göre bu jant üzerinden ilerledik. Harika bir kombinlenme oldu. Ardından hemen arabanın arkasına geçtik. Arkasını Maxiner'ın kasa havuzu ve Maximus Top'un sivri kapağı ile beraber kapattık. Maxiner'ın kapak asistanı bu arabaya montajını yaptık arkadaşlar. Ardından arkadaşlar biz bu aracın tüm üzerindeki Wildtrak'ler üç renk olarak geliyor. Gövde rengi, füme renk ve aynı zamanda gümüş gri olarak üç ayrı renkte geliyor. Biz bu arabanın üzerindeki tüm sonradan boyanmış gövde rengi haricinde olan parçaların hepsini söktük. Bunların hepsini piyano black dediğimiz renge boyadık. Harika pürüzsüz bir düzey hazırladık. Buradaki amacımız arabayı beyaz ve parlak siyah olarak iki nete boyamak. Bununla beraber arabamızın dışında R B S'in dodik kaplaması, R B S'in kapı kaplaması, R B S'in scoop'u, far stop çerçevemiz bulunuyor arkadaşlar. Çok böyle niş bir iş çıktı açıkçası. Çok fazla aksesuar üzerinde olmadan ince tefek, ufak tefek böyle dokunuşlarla beraber harika bir görünüm elde ettik.
Şimdi abi yükseltme kiti. Yorumlarda çok alıyoruz bunu.
Hı hı.
Yükseltme kitinin faydaları ne? Ya da neden müşterilerimiz yükseltme kiti yapması lazım? Normal kitle farkı nedir?
Şimdi bunu iki grupla ayırabiliriz arkadaşlar. Bir öncesinde fiyat performans açısından bakmak gerekiyor bu işe. Bir de aynı zamanda ürünün geliştirme sürecine bakmak gerekiyor. Şimdi biz bu arabada neden yükseltme kiti kullandık? Çünkü yeni jenerasyon araçlarda dışında yapılan know-how'lar daha hızlı geliştiğinden kaynaklı otomatikman senden bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır önde olabiliyor çok rahat şekilde. Çünkü şöyle düşünün. Wildtrak evet ülkemize yeni geldi. Yalnız iki bin yirmi iki itibariyle zaten Avustralya'da ve Tayland'da bu arabanın satışı başlamıştı arkadaşlar. Otomatikman bir yıl boyunca bir araştırma, geliştirme süreci oldu bu arabada bu adamların. Yükseltme kitinin avantajı nedir? Yükseltme kiti standart süspansiyonun üzerindeki açılma oranından bir inç daha fazla açılma imkanı sağlıyor arkadaşlar sizlere. Süspansiyon olarak değiştirdiğimiz pay biçtiğim zaman süspansiyonun çalışma prensibinde bir inçlik daha çalışma prensibi, yani artısı fazla olabiliyor. Bununla beraber çok önemlidir. Süspansiyonla beraber arkadaşlar kullanmanız gereken aracın üzerine kullanacağınız parçalara göre yay seçimi önemlidir. Bu yay seçimi arabanın ön tarafı için geçerli arkadaşlar. Eğer önünde vinç, demir tampon takmanız gerekiyorsa heavy spring kullanmak gerekiyor. Ağır bir yay kullanmak gerekiyor. Eğer bunlar kullanılmayacaksa yumuşak bir yay kullanmak gerekiyor. Heavy spring kullandığınız zaman, yani ağırlaştırılmış bir yay kullandığınız zaman arabanız daha fazla yükselecektir. Yalnız eğer ki sadece yüksekliği oynuyorsanız ve üzerine bu tarz aksesuarlar takmayacaksanız arkadaşlar, demir tampon, vinç gibi arabanız çok sert olacak. Bunu yumuşatmamız için ne yapmamız gerekiyor? Bir ağır hizmet salıncağı kullanmamız gerekiyor. Bu da otomatikman iki buçuk inç ile üç inç arasında kullanabileceğiniz bir ağır hizmet salıncağına tekabül ediyor. Önceki araçlarda mesela çok fazla üç yüz on beş, otuz beş lastikler kullanmak isteyen müşterimiz oluyordu. üç yüz on beş lastikler eski olan arkadaşlar kitlerle beraber direkt arabanızın altına sığmıyordu. Mecburiyetten kupa yükseltme yapılması gerekiyordu. Kupa yükseltmeyi avantajı açıkçası aman aman bir avantajı yok, dezavantajı var açıkçası. Kupa yükseltmedeki sistem şu arkadaşlar. Arabanızın sadece hiçbir yüksekliğini sağlamıyor. Sadece kupayla yürüyenin arasını açıyor.
Bundan kaynaklı biz daha önceki videolarımızda ağırlıklı olarak get yükseltme ya da süspansiyon yükseltme diye tavsiye ediyorduk ama şimdi büyük bir lastik takmak için de otomatikman kupa yükseltmenin yapılması gerekiyor arkadaşlar. Dünya üzerinde standartları kupa yükseltmenin arkadaşlar beş santim. beş santimin bir inç yukarısı yok. O yüzden beş santimin üstüne çıkmamak gerekiyor. Kupa yükseltme yaparken de en fazla neye dikkat etmemiz gerekiyor? Kullanılan malzemeye, kullanılan civatanın kalitesine, yani ona dokuz dediğimiz standart ölçüsünde, norm içerisindeki civatalar olmalı arkadaşlar. Bunlara çok dikkat edilmesi gerekiyor. Kupa yükseltme ve get yükseltme yapıldığı zaman araba sertleşir. Bu konuda hiçbir sorunumuz yok. Çünkü kupa yükseltme yapıyorsunuz. Get yükseltme yaptığımız zaman herhangi bir şekilde bir sertleşmeyle karşılaşmazsınız. Sadece süspansiyonun ömründen birazcık daha fazla yiyorsunuz. Çünkü üzerine bir parça koyduğunuz zaman açılma oranını oynuyorsunuz. Kit ile yükseltme ise ise arkadaşlar bu iş için üretildiğinden kaynaklı kullanışı diğer ürünlere göre daha avantajlı, daha uzun vadede kullanabiliyorsunuz açıkçası. Bunu net olarak söyleyebiliriz.
Abi şimdi yükseltme kitinde neler değişiyor? Bu da çok sorulan sorulardan. Yani hangi parçaları değiştiriyoruz?
Tabii bunu hemen açıklayalım Abdullah.
Neler yapıyoruz?
Dediğim gibi yeni Ranger ve yeni Amarok'larda bu zaten çok büyük artı, net olarak müşteri için çok büyük artı olarak söyleyebilirim. Çünkü arabanın çamurluk boşlukları çok müsait olduğundan kaynaklı arkadaşlar iki buçuk üç inç arasında bir yükseltme kiti yaparak çok rahat şekilde istediğiniz ebatta lastik kullanabiliyorsunuz. Biz bunda neler değişti? Arabanın ön iki amortisörü değişti. Bununla beraber ön yayları değişti. Arka makaslar komple değişiyor arkadaşlar. U-linkler değişiyor. Aynı zamanda arka taraftaki süspansiyonlar değişiyor arkadaşlar. Buradaki süspansiyonlar bağımsız bir süspansiyon değil. Yanlış anlaşılmasın lütfen. Makasa bağlı olan orantıdaki süspansiyonlar değişiyor bu sistemin içerisinde. Aynı zamanda kitle beraber şaft boşluğunu ayarlamanız için de bir yine pim geliyor. Bununla beraber de şaft boşluğunu ayarlıyorsunuz.
Bir diğer sorumuz abi, neden A T? Yani bu araçta niye A T kullandık? Neden M T değil ya da neden başka bir lastik değil de A T?
Çok doğru bir soru arkadaşlar. Bizim de zaten lastik seçimi için bir videomuz var. Onu da podcastlere en son ekleyelim Abdullah. Burada onu gösterelim. Lastik seçimine ne dikkat etmek gerekiyor? Biz burada müşterimiz bizden kullanılması gereken yerleri bize söyledi. Biz de ona nacizane tavsiyede bulunduk. Sizin için A T daha kıymetli diye. Benim için de mesela öyle. A T lastik ben daha çok artı olarak görüyorum. Neden? A T'de olay arkadaşlar all terrain mantığı yüzde elli on road, yüzde elli off road. Yani bu tam orantıda olan bir lastik. Baktığınız zaman üzerindeki su kanalı M T'ye göre daha fazla. Genellikle lastikçilerin tabiriyle solucan deseni olmasından kaynaklı kırıntıyı daha çabuk parçalaması daha şık. Yalnız tahliyesi M T'ye göre daha kötü. M T'de lastik yüzde seksen off-road, yüzde yirmi on-road. Yani evet, M T lastik daha çok yakışıklı bir lastik ama M T'de bu bahsettiğim su kanalları olmamasından kaynaklı arazide avantajlı ama normal yol kullanımında avantaj sağlamıyor. Ben ondan kaynaklı mesela A T'ciyim ama tekrar söylüyorum, M T lastiğin görüntüsü hiçbir arabada yok.
Videomuzun abi sorularımızın da sonuna gelirken senden arazide en unutulmaz anın neydi onu sormak istiyorum. Yani ne yaptığında en zorlandığın anın oldu?
Ya bomba bir anım var. Ateş abini biliyorsun. Ateşle beraber Ateş'i ilk araba hazırladığımız zaman bir Göktürk'te bir <laughs> seyahat gerçekleştirdik.
Konu tehlikeli yerlere gitmeyecek değil mi abi?
Çok yanlış yerlere gidiyor bu yer. <laughs> Ateş kardeşim, seni buradan öpüyorum. Daha öncesinde çok fazla geçtiğimiz bir yerde kış ortamı olduğundan kaynaklı su birikimi olmuştu. Ben dedim ki zaten karşıda da arabaları görüyoruz. Ya biz buradan zaten arabayla daha öncesinde geçtik. Bu adamlar da bak karşıda büyük ihtimalle buradan geçmiştir. Sen önden git kardeşim. Adam da arabasını yine aldığı için onu gönderdim. Su çok yüksekmiş. Ateş arabayı orada bıraktı. Suda bıraktı. Arabayı arkadaşlar pert ettik maalesef. Böyle bir problemimiz vardı. Bu da güzel bir anıdır. Bunu da sana videosunu atacağım. Tamam, onu bu videonun içerisine at. Bunun bende videosu var.
Olur.
Bu arada şöyle de yapalım Apo. Arkadaşlarımıza da soralım burada. Video izleyen arkadaşlarımıza soralım. Sizlerin offroad yaparken, outdoor yaparken, bu şekilde gezi yaparken arazi ortamında karşılaştığınız, içinde bulunduğunuz en garip olay neydi? Bize bunu yorumlar bölümünden yazabilirsiniz. Yorumlar bölümünde en ilginç ve en çok beğenilen yorumları da bir sonraki videomuzda arkadaşlar sizlerle paylaşacağız. Harika bir araba. Sizi şimdi detaylarıyla beraber, doğayla beraber iç içe bırakıyorum. Bir sonraki projemizde arkadaşlar görüşmek üzere diyorum. Apo'cum görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.